Şimdi bir ombre yapacağız. E, sombre daha doğrusu. Ombre de değil. Yani ombre biraz daha açık renkler oluyor. Biraz kahve tonlarında olacak ağırlıklı. E, uçlarda daha önceden e, şeyler, ombreler var ama bu kadar açık olmayacak. E, daha kahve tonlarında olacak. Tabii ki bunları da cilayla koyulaştıracağız o zaman. Cila yaparak. Saç doğal. E, saç şu anda e, saçın kendi doğal rengi beş bazında, beş seviyesinde. Bunu e, biraz rengini kırarak, açarak paketleyeceğiz tabii ki. Ee, daha sonra da cilasını yapıp işlemi bitireceğiz. Uçlardan biraz evet kesilmesi de gerekiyor çünkü bunlar eski şeyler. Uçları da biraz alacağız, keseceğiz. Hemen başlayacağız. Normal klasik krepeleme yöntemiyle yapacağız. Fönle yapmayacağım. Yani air touch yöntemi yapmayacağım çünkü çok fazla uğraştırıyor. Direkt krepelemeyle yapacağız. İşlemi bitireceğiz daha sonra da. Sonrasında zaten hep birlikte göreceğiz rengin nasıl çıktığını. Burada iki açıcıyı birbirine karıştıracağım. Selektifin açıcısından biraz da mavi açıcıdan katacağım. Şöyle yirmi gramda, on beş yirmi gramda mavi açıcıdan katacağım. Selektifin açıcısı biraz yavaş açtığı için mecburen mavi açıcı katıyorum. otuz volüm oksidan bire bir buçuk yapacağız. Evet, tamamdır.
Şimdi cilayı hazırlayacağız. Cilada yedi on üç bej rengi kullanacağız. Az bir şey yedi kırk üç sıkacağım. yedi on üçten birazcık daha. altı yetmiş beş kahve tonu bu. Plasander diye geçiyor ama biraz da ondan sıkıyorum. on volüm oksidan ve su katacağız. Suyu gene göz kararı ayarlayacağım. Evet, işlem bitti. Ee, sizce nasıl olmuş? Lütfen yorum yapın. Biz çok beğendik rengini. Ee, daha önce sarı ombreler yaptırmıştı. Zaten uçlarda e, videonun başında gördünüz. Şimdi biraz daha böyle nasıl desem hafif bakırımsı, bej rengi, kahve tonu karışımı bir cila uyguladık. Zaten videonun e, şeyini de izleyeceksiniz. İlk başlarında gördünüz o işlemi de. Renk de böyle çıkardık. Dediğim gibi sizin yorumlarınız çok çok önemli. Lütfen videonun altına yorum yaparsanız çok seviniriz. Umarım beğenmişsinizdir siz de.